Herkese tekrardan selamlar. Şimdi şöyle bir şey satılıyor. Neredeyse her aralıkta Migros'larda falan filan bunları bulabilirsiniz. Şu yılbaşı kutuları. Evet, dünyanın en pahalı olan yılbaşı kutuları. Bakın e, şimdi hemen yerime götürüyorum. Hop, şuraya yerleştirdim kamerayı. Net de göz, gözüksün şimdi şu ve bir yılbaşı kutusu. Bu toplamda buna verdiğim paraya değer mi, değmez mi? Geçen sene yetmiş liraydı. Şu anda yüz lira civarında. Allah dur. Şu anda yüz lira civarında. O zaman açalım. Böyle hiç jiletini falan yok. Böyle. Bundan bir tane daha var ama sanırsam o yüz seksen lira falan. Ben küçük modelini inceleyeceğim. Küçük modeli de bu zaten kocaman. Küçük modeli. Kutu, kutuyu tanıtayım. Kutu böyle sanki yılbaşı hediyesi gibi. Ben şimdi yanlış yerleştirmişim de. Neyse. Şimdi bu kapağı ben bir kere açtım. Böyle bir kutu. Geri sabitleyelim. Açıyorum. Şu anda hop. Açtım ve beni Ruffles ve çerezze popcorn karşıladı. Hemen çıkarıyorum bunları. Şöyle, şöyle, şöyle bir manzara karşıladı. Bir sürü içecek var bu arada, şaka maka. Osmaniye yer fıstığı. Şöyle göstereyim. Bu videoda reklam yoktu. <laughs> Lipton çay. Ülker çikolata bitter, ben sevmem. Tadımın karışık kuru yemişleri şöyle. Türk kahvesi var. Ben Türk kahvesi de pek sevmem neyse. Red Bull e, The Winter Edition var şöyle. Haribo Star Mix. Haribo Marshmallow. First sakız. Evet, yıl, bu kadar şey olan yılbaşı paketinden sadece bir tane noodle çıkıyor. Ben buradan puan kıracağım. Oo, işte bu. Toblerone çikolata.
Bir tane de İlko, İl, Ülker çikolata. Bunları çok seviyorum zaten. Fa- içeceklere geldim şimdi. Abur cuburları geçtim. Fanta. Ha bu arada bir tane de e, Nescafe üç bir arada vardı. Dur hemen göstereyim hatta. Ben onları çıkarttım, içtim biraz da. E, onlu paket şöyle. Böyle bir şey de çıkıyor içinden. Ben Nescafe üç bir arada çok içen bir insanım. Bir kahve çok içen bir insanım. Ondan dolayı onları açtım ve içtim biraz. İçeceklere geliyorum abi. Kamera düştü. İçecekler Fanta. Bu ne? Fruko. Hop. Lipton. Şunu çekelim. İşte bu. Yedi gün Blue. Çok severim. Coca-Cola. Bunlar içeceklerimiz. Ha şunu da sayalım bir dakika. Hadi bunu da sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane içeceğimiz bulunuyor. Şimdik. Yerleştirmesi çok güzeldi bu arada. Ama hemen koyalım. Geri yerlerini ya da koymayalım şimdilik. Hı. Biri bir şey diyor bana, bir dakika. Ne diyorsun anne? Video çekiyorum.
Tamam tamam, ben çıkıyorum.
Nereye çıkıyorsun?
Ablanı alacağım.
Okey. Pardon. <laughs> Hani görüntü olarak şöyle bayağı bol bol şeyler bulunuyor. Şunu da koyayım. Bayağı her şeyin en kaliteli ürününden. Red Bull mesela. The Winter Edition. William Fanta, Cola Mola. Ruffles, Tadım, kahve, First Sakız, çay, may. Hadi gelelim o zaman. Buna yüz liraya değer mi değmez mi? Benim düşüncem buradaki her şeyin zaten yüz liradan toplamı fazladır diye düşünüyorum. Ama bakın şu çok sinirimi bozdu. O kadar şeyin içinde. Bu ne demek ya? Ya bir tane noodle ne demek ya? Bize dalga geçiyorlar herhalde yılbaşını tek başına kutla diye. Ne yapacağız? Onu e, çeyrek çeyrek bölecek miyiz? Pop, popcorn var. Film gecesi falan yaparsınız diye. Ruffles var. Çok güzel. Kola, Fanta. yedi gün Blue. Bunu çok severim bu arada. Aralarından en sevdiğim bu değil ama ona severim dedim. Diğerlerini zaten herkes seviyordur diye düşünüyorum. Peki buna değer mi değmez mi? <laughs> Bence yüz liraya değmez. Yani de, pardon ne değmez lan, değer. yüz lira verilir buna. Ama yani geçen sene nasıl yetmiş dörttü onu düşünüyorum şimdi. Sonuçta he, içinden hepsinin belki zaten bir tek bunun bunun Bunun, bunun, bunun toplamı yüz lira olabilir yani. Şöyle göstereyim. Sadece şunların toplamı yüz lira olabilir yani. O değil de yetmiş dört lirası bunların vardır zaten. Bunları saymıyorum bile. O tadım falan her şey. Red Bull zaten olmuş on bir lira. Ne bilmiyorum da. Hmm. Bence yüz liraya değer. yetmiş dört liraya da değerdi. Ee, puanım kaç? on üzerinden yedi veriyorum. Nedeni ne? Şundan ben üç puan kırılır. Yani bu ne lan? Ya bu ne ya? Sinirim bozuldu. Of, e, o zaman bu videonun da buraya sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.